Helsiz aklamak istemiyorum. Çünkü Yahudiler de zaten güçsüz oldukları için o dönemde, yani bir savaş çıkarsa yenilip yutulacaklarını düşündükleri için korkusundan girmek istemiyor bu işin içine. Ama İngiltere o dünyada ne denir o gün dönem Britanya Krallığı güneş batmayan krallıktır. Bugünün siyasi çizgileriyle bakmayın olaya. O günün büyük İngiliz gücüyle bakın. Bunu reddetmiş ve orada Osmanlı'yı parçalayaraktan önce bir cetvelle hep derler bunu, cetvelle çizerek Arap devletleri kuruldu ki bunlardan bir tanesi de Filistin'dir. Sonra da ne olmuştur arkadaşlar? İsrail'i getirip bölgeye yerleştirmiş. Bu bölgeye yerleşmesinde Hitler'den tutun da Rusya'sına kadar ne kadar çok ülke varsa çoğu destek vermiştir. Neden? Bunlar arasında Türkiye'de vardır. Şundan dolayı. Bunlar gitsin de. Çünkü hep sorun ya. Hep sorun yani. Ve tekrar ediyorum. Şimdi başı tekrar dönüp bir şey daha söyleyeceğim. Ne kadar habere bakarsanız bakın sorun size her zaman için Filistin sorunu diye sunuluyor. İstediğiniz kitaba bakın, o dönemde yazılmış. Meselenin adı Yahudi sorunudur arkadaşlar. Çünkü Yahudiler bunu karalamak için de söylemiyorum. Kendilerinin ifadeleriyle söylüyorum. Bir sorun olmuştur dünyanın başına. Özellikle son 300 yılda. Sırf o sorundan kurtulmak için bu devleti güya kurdurtmuşlardır. Anlatabiliyor muyum? Şimdi benim anlatacaklarım bu kadar. Bu konuyla ilgili konuşulacak çok şey var. Ama süre de epey bir geçti. Eğer hocalarımın ekleyeceği ya da sorularınız varsa onları da alabiliriz. Evet. Evet. <laughs> Ya şimdi şöyle söyleyeyim. Bu dediklerinin hepsi var bir. Gerçi buna benim cevap vermemden ziyade aslında bir İslam tarihçisinin cevap vermesi daha da uygun görünebilirdi. Ama şöyle söyleyeyim. Arapların siyasi yapılarını çok iyi kullanmalarından kaynaklanıyor diye düşünüyorum. Çünkü Arapları tarihte bir araya getiren iki kişi var aslına bakarsanız. Yani yanlışsam hocalarım düzeltsin beni. Birincisi Hazreti Muhammed'dir. İkincisi de severiz sevmeyiz Muaviye'dir yani. Ondan sonra Araplar hiçbir zaman doğru düzgün bir araya gelip de toparlanabilen bir toplum olmamışlardır. Şimdi bunu da bildiği için Batı dünyası, sadece Yahudi demek istemiyorum arkadaşlar. Bakın şimdi ihaleyi Şimdi dünyada 7 milyon Yahudi, daha doğrusu orada 7 milyon Yahudi var. Ama proje sadece onların projesi değil. Bu bir Batı projesidir. Ve bu tarz bir savaşın sadece İsrail'le Filistin'le de sınırlı olmayacağını bilmenizi isterim. Anlatabiliyor muyum? Yani dolayısıyla siz bir milletin kültürel kodlarını, sosyolojik kodlarını, o yüzden sosyoloji dersini iyi okumanızı tavsiye <laughs> ediyorum size. Çözdüğünüz zaman o halkı hem kolay yönetirsiniz hem kolay başka şeylere de ikna edersiniz. Anlatabiliyor muyum? Şimdi sizin o saf dimağlarınız, gerçekten saf olarak söylüyorum, saf, temiz. Sadece dini duygular var, insani duygular var ama maalesef dünya o kadar saf ve temiz bir yer değil arkadaşlar. İşin içine uluslararası ilişkiler girdiği zaman olay çok farklı çıkar hesaplarına dönüşebiliyor. Evet. Ben sadece orada aklıma geleni söyledim. Tutup ben burada bir komplo teorisi üretemem. Bu hiç akademik olmaz. Ama bunun arkasında bu olayın çıkması da bilmiyorum. Yani şimdi jeolojik devirlerden bugüne kadar ki gelmiş geçmiş en büyük felaketi yaşıyor olmamızın akabinde böyle bir savaş <laughs> yaşamamız da bana tuhaf geliyor. Ya tekrar söylüyorum. Siyaset, bilim, komplo teorileriyle ilerlemez arkadaşlar. Ama yanı sıra da bazı parçaları puzzle gibi de birleştirmenizi tavsiye ederim yani. Evet. Ha, evet, aynen, çok doğru. <laughs> Evet. Diyorum ya, dünya bizim düşündüğümüz kadar saf ve temiz bir yer değil. Evet. Başka var mı? Evet.
Normal Siyonist karşıtı Yahudiler de diyorlar ki biz gerçek Yahudiliği biz yaşıyoruz. Ama bu ikisi arasındaki farklılık nereden çıkıyor? Tevrat'ın lafız yorumundan mı acaba?
Evet, yok, lafızsal değil.
Evet.
Kesinlikle tefsir yorumuna dayalı olarak.
Mana olarak.
Bir de şöyle, Kabbalist Yahudiler var bugün. Kabbalist yani Hasidik Yahudiler dediğimiz Hasidik Yahudiler Tevrat'taki lafzi yorumlamaya karşıdırlar arkadaşlar. Bir defa şöyle söyleyeyim, bizim Rabbinik gelenek dediğimiz, yani bizdeki, yani sadece benzetme açısından söylüyorum. Yani Yahudiliğin ehli sünnet damarı diyeyim ben buna. Bu damar lafızdan çok ayrılmaz. Lafızdan ayrılmayı sapma olarak görür. Tıpkı bizim hani tefsir tartışmalarında da vardır ya aynı şeyler. Şimdi lafızdan çok fazla sapamadığı için de çağlar boyunca hep böyle üstünlük, seçilmişlik, ne bileyim kutsal topraklar anlayışlarıyla gittikleri başka topraklarda evet Dayak yemişlerdir ama gittikleri yerlerde hiçbir halkın içine karışmamaları, ne bileyim işte sürekli ekabir tavırları sebebiyle bunu da koymak lazım içine. Anlatabiliyor muyum? Bu yani başka toplumların tepkisini çekmiştir büyük ölçüde. Ama Kabbalist Yahudilikle birlikte Yahudiliğe epey bir yorum genişlemesi geldi. Ve bu Yahudiler çoğunlukla ya Yahudiliği bir dünya dini olarak da görmek istediler. Şu an şöyle düşünüyor onlar. Diyorlar ki ya siz Tanrı'nın, evet lafızda bazı şeyler var, ne bileyim şurayı şurayı al falan diyor ama siz Tanrı'nın bunun altında yatan asıl mesajını yok ediyorsunuz. Şimdi ben mesela ne dedim? Az önce bir benzetme yaptım değil mi? Mesela Hazreti Yuşa peygamberin, Yeşu peygamberin orada yaptığı fetihlerle atıyorum Hazreti Peygamber'inkileri kıyasladım. Şimdi eğer siz kitapta lafıza bakarsanız böyle saf bir katliam görürsünüz. Değil mi? Saf bir katliam var. Herkesi yok et. Ya bir peygamber böyle söyler mi diyorsunuz? Aynı ifadeyi Kur'an-ı Kerim'de Hazreti Nuh kızıyor, kendi kavmine beddua olarak söylüyor ve Nuh tufanı kopuyor. Anlatabiliyor muyum? Şimdi bazı şeyleri kendi konjektürel düzleminde yorumlamaya ihtiyaç var. İşte bu konjektürel düzlemi Rabbani Yahudilik çok fazla esas almaz. Ama Kabbalist Yahudilikte bu daha genellikle bizim takımı böyle çok fazla YouTube videosu izleyen takımı düşman olarak çoğunlukla Kabbalist takımı görürler. Halbuki şu an mesela şeyde oturanlar, bu oturma eylemleri yapanların çoğu da Hasididir yani. Bir şey daha eklemek istiyorum bunun yanı sıra. Bu da siyasi bir yorum olacak arkadaşlar. Yahudiliğin biliyorsunuz şu an muhalefet var dedik. Bu özellikle şey kısmını, kökten dinci, yani bu Netanyahu tarafını desteklemeyen, karşı tarafını destekleyen gruplar daha çok zaten arkadaşlar zamanında Rusya'yı kuran Rusya destekli Yahudilerdir. Yani siz her şeyi yeknesak zannediyorsunuz ama böyle değil. Ya bunun içinde siz baktığınız zaman burada bir İsrail, bir Filistin savaşı görüyorsunuz. Ama ben bir tarihçi olarak baktığım zaman olaya son 300 yıldan da bakaraktan, ki bu son savaşları yani 1. 2. Dünya Savaşı'nı da ortaya koyaraktan bir kapitalist Batı blokuyla tekrardan sosyalizmi getirmeye çalışan ve eski görkemine kavuşmaya çalışan Doğu bloku arasındaki bir savaşın İsrail-Filistin üzerinden ilerlediğini görüyorum. Anlatabiliyor muyum? Olaya daha geniş perspektiften bakın. Yani mesele sadece Şey meselesi, ya Allah aşkına şöyle düşünün. Kuzey Kore liderinin Filistin'le ne işi olur da destek açıklaması yapıyor? Herif ülkesinde, yani siz bir tane Müslüman olarak dua okuyamazsınız, hemen dar ağacına astırıyor. Ama Filistin'e destek açıklaması yapıyor yani. Bu size tuhaf gelmiyor mu yani? Anlatabiliyor muyum? Bu o yüzden yani sadece basit derken yanlış anlamayın, savaşı basite indirgemiyorum ama ufak bir bölge savaşı değil demek istiyorum. Aslında bir bloklar savaşıdır. Evet.
Hocam sizin dediğinizle alakalı geçen bir tane genç Clinton konuşurken aynısını söyledi. Sizin amacınız Arap-İsrail Savaşı değil, Üçüncü Dünya Savaşı çıkartmaktır dedi.
Bunu ben söylemiyorum. Yani şu an hemen hemen yorumlarım pek çoğu da bu yönde.
Evet.
Bir arkadaşım bir şey söyleyecek herhalde.
İsrail'deki savaşa karşı çıkan Yahudi oranı kaçtır acaba? Yani şöyle bir beyan var, sosyal medyada olsun, çevremde olsun. İşte bütün Yahudiler savaşı desteklemiyor. Bazı Yahudiler var aslında çok masumlar. Ve bunların oranı çok fazla. Sadece belli bir Yahudi kesimi savaşı destekliyor ve orada katliam yapıyor. Yani bunun oranı nedir? Doğruluk oranı var mı? Yani doğruluğu var mı?
Doğruluk oranı var da oranı nedir onu bilmiyorum.
Yani sayıları çok fazla mı bu?
Doğruluk oranı tabii ki var.
Ya böyle şey gibi bizim ehli sünnet dediğimiz mesela böyle kendi halinde yaşayan savaşa şu an savaş böyle cihat yapalım tarzında bir beyan sunmayan hani bizim çoğunluğumuz var ya.
Evet.
Onlarda da öyle bir çoğunluk var mı?
Aynen var. Şimdi şöyle söyleyeyim. Bundan 2-3 yıl önce bakın Netanyahu 15-16 yıldan beri yönetiyor o ülkeyi. Yani bayağıdır o ülkenin başında. Zaten o dönemden itibaren az önceki gösterdiğim bu ilhak, yavaş yavaş ilhak etme projeleri daha da hızlanmış oldu. Ama şöyle bir şey var. Mesela seçimlerde 8 tane İsrail Partisi, Yahudi Partisi bir araya gelip Netanyahu'yu devirmeye çalıştılar ve bunların oranı Netanyahu'dan fazlaydı. Ama hatta koalisyon kurdu 8 parti, hemen Gazze'den ordular çekildi. Ama bu birilerinin işine gelmediği için, yani oradaki projenin birilerinin hesabına devam etmesi gerektiği için tekrar bir kaos oluşturuldu ülkede ve Netanyahu tekrar başa geçirildi. Hatta şu savaş öncesinde, yani bu Hamas'ın bu hani son saldırısı, hani o asıl olayların patlak verdiği hemen öncesinde Netanyahu'ya destek %20'lere kadar inmişti. Yani artık kendi halkı bile büyük ölçüde desteklemiyordu. Ben kendi adıma konuşayım. Ben mesela İran açıklama yapana kadar bunu kendi oyunları olarak düşünmüştüm ki pek çoğumuz da bir anlam veremedi. Herkes bir kala kaldı yani nasıl birden hani yürek mi yediler birden girdiler işte sızdılar içeri, değil mi? Anlatabiliyor muyum? Anlam veremedik. Ta ki işte İran açıklama yapıp da biz destekliyoruz diyene kadar. İşte o saldırılardan sonra Tekrar adam güç kazandı. Şimdi şunu da hesaba katın arkadaşlar. Bakın, benim amacım burada birilerini birilerine böyle aklattırmak falan değil. Ama olayı daha betimleyebilmek için söylüyorum. Şimdi İsrail'de yaşayan bir Yahudisiniz ve savaş karşıtısınız. Ama durum öyle bir noktaya geliyor ki birdenbire ülke ele geçirilme pozisyonuna sokuluyor birdenbire. İster böyle ne bileyim entrikayla olsun, ister başka sebeplerle olsun. Ve siz iki şey arasında kalıyorsunuz. Ya vatan haini ilan edileceksiniz. Anlatabiliyor muyum? Şu an o İsrail'deki savaş karşıtlarının durumu haindir. Şimdi biz buradan bakıyoruz. Bir de oradan bakın. Adamın kafa tepesindeki şeye bakın, yani baskıya baktığınız zaman mecburen bir taraf seçme pozisyonuna sokuluyorsunuz. Bu da kolay bir şey değil. Sırf bu yüzden bile, yani ben yok vatanımı koruyacağım, vatan haini ilan edilmek istemiyorum diyerekten bile savaşanlar var. Bir de İsrail'in ordu savaş sistemi Türkiye'deki gibi değil. Sizinki gibi 6 ay savaşmıyor bu adam. Ya 6 ay askerlik yapmıyor bu insanlar. İsrail'de resmi askerlik süresi kadın erkek için 3 yıldır. 3 yıl bittikten sonra 50 yaşına kadar da her yıl orduya çağrılma görevi vardır. Böyle bir devlettir. Yani bakmayın savaşmaya, gerçekten aslına bakarsan İsrail'in kendisi de gönüllü bir toplum değildir. Bu gönüllülük de ciddi manada 2000 yılın soykırımlarından kalan bir korkaklıktan kalmadır yani. Yani istiyorlar o toprağı da savaşmak ya pek, yani iki şey arasındalar. Anlatabiliyor muyum? Yani o kolay bir durum değil hakikaten. Evet. Başka var mı? Bitirelim <laughs> isterseniz. Evet. Teşekkür ediyorum arkadaşlar beni dinlediğiniz için.
Bu anlamlı konuşmalarından dolayı Sayın Doktor Aynur Çınar hocamıza teşekkür ediyoruz. Kendilerine katılım belgesini takdim etmek üzere Profesör Doktor Sayın Kamil Sarıtaş hocamızı davet ediyorum.
Evet, artık daha başka konularda hocamı yine görmek isteriz bence. Kendi alanıyla ilgili doyurucu sohbetlere ve sizleri de bekliyoruz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.
İnşallah. Programımız sona ermiştir. Katılımınız için hepinize teşekkür ederiz arkadaşlar.